Yaparsak öğleden sonra bunlar başlar. Bizim ikiyi yapmamız lazım.
Tamam yap.
İkiye yapmamız lazım.
Teşekkür ederim.
Tamam şu an bu bitene kadar o zaman burada duracaklardan gelin imzamızı atalım.
Batuslog Motovlog'a hoş geldiniz. Ama motor yok.
Demek istediğimi anladın değil mi?
Nereden abone oluyorlar? Şuradan mı?
Buradan. Şu aşağıdan.
Şuradan abone olun.
Buradan.
Şuradan abone olun. Buradan.
<laughs> Burada albay, komutan, üsteğmen, asteğmen hepsi birlikte.
Ha. De. Dede. Dede. Dede Buğra.
Buğra komutan. Komutanım. Vloguma hoş geldiniz. Sefa var. Ekibin en seksisi.
Dede Buğra'nın kor general olmasını istiyorsanız aşağıya yorum bırakın.
Hoş geldin vloguma. Alperen gelmek ister misin?
Hayır.
<laughs> Alperen var. Burada Eşek Mehmet var.
Oha ne sarı oğlum sarı.
Eşek Mehmet.
Lan.
İzleyicilere selam ver.
Selam arkadaşlar, hepinizi sevmiyorum.
Biz ikiye geç,
Bazılarınızı seviyorum.
Bu kim?
ikiyi bitirdikten sonra hocamıza haber
Toteldeki kim?
Azal.
vereceğiz.
Yok artık.
Azal.
Ne haber? El salla.
Azal Y T
Kolay gelsin. Size de.
<laughs> Betül merhaba.
Beni çekme.
Batuslog hoş geldin.
Estetik, estetik olduktan sonra kameralara çıkacağım artık.
İfadelerini alalım, duygularını alalım. Dede. <laughs> Oo, kıyıcı kardeşler. Of be.
Karizma çok.
Tıt tıt tıt. Bugün böyle. Bugün belki de arazi, pardon, arazideki ilk vlogumuz, belki de son. Bir daha yapmam ben.
Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem hastayım.
Yalan söylüyor, bugün doğum günü değil. Harbiden doğum günüm bugün değil değil mi?
Değil. Ama şarkı öyle dedi, ben ne yapayım?
Bana ne? Beni hiç alakadar etmez. Bu çocuğun doğum gününü kutlamak isterseniz. <laughs>
Aslında. Mesela durulan otuz üçte durup otuz sekize mesela Hamza Kaya ölçmüş. Alet yüksekliği buymuş, reflektör buymuş.
Tamam. Bizler hepsi var.
Yatay başlangıç, yatay bitiş var. Biz bunları
on sekiz Temmuz yirmi iki.
Arkadaşlar orta bahçede oturuyoruz.
iki bin yirmi
Çünkü telefon çalıyor. Yemek yedik. İşler bitti bizim. Araziler falan. Burası staj da hallediyor. Staj işlerine bakıyor. Biz zorla asker yapacakmış. Öyle duyduk. Bakalım. Öyle bir plan. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ben olurum.
Ben de olurum. Beğendim ben. Bütün çok kafama on numara.
On numara oğlum. elli bin lira maaş alıyorlar.
Öyle mi?
Yani yatıyorlar.
Arkadaşlar duydunuz. Tarık zengin. Şarkının sesini aç. <laughs> Arkadaşlar e, birileri soruyor. Batuslog niye çok gelmiyor diye. İşte bu yüzden.
Başka hayatımız var bizim.
Yatıyoruz oğlum.
Oğlum korku kuş üstüne sıçacak şimdi. Nerede o ya?
Kuş tam benim kafamın üstünde mi?
Bilmiyorum, tam orada bir yerde yani.
Burayı da dinlemiyorum burada dede.
Güneşten görmüyorum ki kuşu da.
Evet.
Ama şu an bir
Öyle.
Bak benim şu anda tam gözlerimi görüyorsunuz bak. Böyle kalkıyorum sağa sola mesela. Bak tam gözlerim mesela bak. Mesela.
Ha kızlar mı?
Ne, dur. <laughs> Allah Allah.
Herkes başka bir şey görüyor muyuz?
Görüyor tabii. Ne oldu oğlum?
Korktum lan.
Kafamıza sigara paketi attı.
Oğlum korktum anasını.
Şu şarkıyı bir kes.
Ne geldi dedim.
Telif yiyeceğiz. <laughs> Karı sigara bak.
Çok da umurumdaydı ya televizyon.
<laughs>
Sanki milyon dolar kazanıyoruz ama.
Aplikasyon da bitiyor bu arada, az kaldı. Arkadaşlar şu anda arazideyiz. Bitiyor e, işlerimiz. E, güzel kızlar için Instagram Ahmet. Neydi? Ahmet yokmuş.
Ahmet Ateş.
Kahverengi bizim Betül. Yanındaki siyahlı Hayri. Hazal da orada. Ağacın arkasına yani şu anda çok gözükmüyorlar. Neyse.
Gel seveyim gel. Gel.
Arkadaşlar bugünkü çalışmamız bu kadardı. Biz bundan sonra muhtemelen eve gideceğiz. Doğru mu Mehmet? Oğlum Mehmet o kadar siyahsın ki gözükmüyorsun ekranda.
Keyifsizim hoca gelmedi abi.
Hoca gelmedi hocam. Ya, Muhammed hocam, Çağrı hocam, Turgut hocam.
Hoca gelmedi. Gelmedi. Hoca
Biliyorum biliyorum. Oğlum bunu vloga ekleyeceğime göre.
Ne belli olmaz yani.
Hocam bizi şu anda görüyorsanız biz bir şey mi? Ben harbiden Muhammed Hoca'sındım bu arada. Bunu şimdi koymayacağım muhtemelen de. Arkadaşlar afiyet olsun yazabilirsiniz aşağı buradan YouTube'dan yorumlara. Doğru mu? <laughs> Komutanım bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ne konu?
Ne konusu? Genel.
Bir şey düşünmüyorum.
Bir şey düşünmüyormuş.
Gizli bilgi.
Hazal sen ne düşünüyorsun?
İstihbarat.
Hiçbir şey. Hilmi? Tarık Güneş Güneş.
Yemek çok iyi.
Arkadaşlar yemek bitti. Bakın. Aşağıdan yorum atmayı Ayşe'yi çekmedim. Ayşe Ayşe'yi çekmem için Tarık'tan izin almam lazım. <laughs> Ne çok çirkin. Ayşe selam ver. <laughs> Arkadaşlar en beğenilen dondurmalardan biri Nugget. Nugget'ı alın, yiyin, yedirin. Bu konu hakkında düşünce olabilir mi sadece? Ha, dur bekle bekle ben de geliyorum. Bekle oğlum bekle.
Evet, yüzyılın kapışması.
Bismillah dur.
Hadi.
Ha, dede çık yukarı.
Bas onu.
Sen de basın oradan. Eşek seni.
Kardeşim mouse bende.
Mouse sen de mi gel. <laughs> Arkadaşlar dersler bizim böyle geçiyor. Yan çek bakayım şimdi de. Yan, yan dursun. Videoya ekleyeceğim ya. Yanlara ekleyeceğim. Aynen. Let's go. Birinci bölüm geçtik.
Yaşasın. Oley.
Bu ne?
Harry Potter.
Bizim yarın böyle mi olacak?
Arkadaşlar Harry Potter'ın Instagram adresi Harry Potter.
Gel gel bir de ne, ne, ne açtığına baksana. Gel gel. Gel bir çevir şuraya. Çevir çevir çevir.
Of.
Yeah.
Ustam şifa mı hazırlıyorsun bize ustam?
Ustam bu nedir ya?
Ustam Mehmet. Niye kısıyor oluyor? Eşek eşek. Sen şimdi bana ateş çıkarayım mı seni?
Ya yeter çekme zaten iki tane saçım var.
Güzel bir şaplakladım.
Yürü oğlum bak yeter lan.
<laughs> Yakalandı. Bütün dola parmakları yakalandı. <laughs> Dola parmaklarına
<laughs> Arkadaşlar bu sapıklar böyle işte. Sapıkları ben mecrasında yakaladım. Gördüğünüz gibi.
sapık bir sapık iki.
Bakın sapığın fotoğrafı. Sapık iki.
Çekme. Çekme kardeşim.
Çekme. Nasıl çekme? Gel lan buraya.
Kardeşim çekme kardeşim.
Bir benim gururla poz verdim.
<laughs>
<laughs> Ahmet'in fuhuşta yakalanmıştı. Ahmet fuhuş operasyonunda yakalanmıştı.
Geçen vardı ya fuhuş operasyonu yakalanan teyzeler böyle vardı ya. Onun videosu gibi. <laughs>
Şey diyor, zaten yakalamalarına gerek yokmuş kendileri öldü. Beni ne zaman alacaksın?
Tamam bak böreği anlıyorum çünkü ben de böreğe soda koyuyorum ama ete de soda koymazsın.
Börek mi?
Yani börek.
Böreği su mu koyuyor?
Peki börek mi börek mi? Ben ben börek diyorum.
Börek. Börek.
Öyle alıştım.
Börekten köylü adam geldi.
Alışmadın. Daha alışmadın.
Ha. Ya ne yapıyorsun? Mikroskop gibi kullanıyor.
Arkadaşlar şimdi bakın izleyin. Şimdi bu çocuk böyle ne yazıyor? Okuyabiliyor musunuz? Ne yazdı?
Word'e giriş yapıyorum arkadaşlar şu anda.
Bakın şimdi.
Ya çok ayıp ya.
<laughs> Heh, tamam. Bakın taktım geri geldi.
Hayır, önemli olan saygı ve sevgidir.
Gelmedi. Aynen ya.
Sevgi, saygı, anlayış.
Yok ikisi de yok şu an Batuhan'da.
Bak şimdi ekrana, ana ekrana yattara fotoğrafı. Bakın şurada benim yattarım var, onu göstereyim size. Biz şimdi laboratuvardayız. Harita mühendisliği laboratuvarı. Bakın. On numara değil mi? Sefa bu konu hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Çevir.
<laughs>
Üç yaşındaydım. Sonra otuz sekiz yaşına geldim. Hala sigara içiyorum.
Eşref amca ne yapıyorsun burada? <laughs>
Sandıklarda çürüdü. Sen düşersin.
Geçen vlogda bu şarkı söylüyor, tamam mı?
Uyumuşsan sonunda katlar açılır.
Telif yemişiz.
Ne gördüğün gördüğün gibidir. Aslında ve de ne duyduğun şu an senin olduğun duymak da.
Şarkıcı arkadaşınız olunca böyle oluyor. Kapısı kapalı, etrafı sarılı, içimizde yürür hiç görmeyiz onu.
Ben benim bekliyorum girişi ben son.
Çöp konteyneri.
Daha zayıf notu göstereyim.
Arkadaşlar okula düzgün fotoğraflar ekledik. Tüm bilgisayarlara.
Yatar. Oğlum, telefon beni görünce yamuldu kanka.
<laughs> Telefon düşüyordu.
Telefon yamuldu abi.
Bunu da anı kaydetmiş olduk. Harry Potter bu konu hakkında ne düşünüyorsun? İki büyü yapıp telefonumu düşürdün.
Haydi saygı.
Arkadaşlar merhaba, gene biz atölyedeyiz. Sefa'nın bilgisayarı dünden beri güncelleme yapıyor. <laughs>
Oğlum WhatsApp eve girmiyor lan bilgisayar.
Ben bir hoca bloğu izliyorum.
WhatsApp eve giremiyor.
WhatsApp eve giremiyormuş.
Bak. Tekrar deneyiniz. Bilgisayar bozuk.
Tamam, nirengiah dengeleme hesabı hocadan alacağız.
<laughs> Bala giriyor adam.
Hocadan alacağız.
Bu adam büyüklük şaka ya. Ha ne oldu?
Ne bu, video mu?
Ha vlog.
Oğlum bu adamı koyma, sıkıntıya gireriz adam. Dede oğlum.
Sıkıntılı bir adam. Çok sıkıntılı bir adam.
Baksana dede.
Bir de şuna bak.
Onu da koyma oğlum, o sınır dışı edilecek bak.
Sınır dışı.
Sınır dışı edecekler onu.
Şu an en çok sınır dışı edilme ihtimali olan sensin, biliyorsun değil mi?
Ben diplomatım kardeşim, beni sınır dışı edemez.
Irak'tan telefon getirdin oğlum.
Tamam oğlum.
Kardeşim. Yemeğe gidiyorduk. Tarık burada bak video çekiyor. Neyin videosu çekiyor göstereyim.
Var mı ya?
Daha demin kargaların anasına sövdü. Karga geldi sıçtı.
Arkadaşlar peçete var mı ya?
İnanılmaz oha. Kargalar gerçekten ikinciymiş lan. Anladım acaba küfrüne.
İlahi adalet. Her firavunun bir Musa'sı vardır.
Her firavunun bir Musa'sı var.
Senin de Musan geldi Mehmet.
Arkadaşlar bunlar güreşmeye başladı.
Oğlum adam çıtlatacağım havaya fırlattı geri indirdim.
Betül kaç. Hadi hadi. Hadi kim alır?
Benim bildiğim belimi bükmesi lazım. Adamın havaya attı geri indirdim.
Bu bunu çıtlatacağım sırtını diye havaya attık, tutmadı.
Çocuk gibi oynadı benimle. Adam yüz kilo çocuk gibi oynadı ya. Rahatladın mı? Of ya.
Hangisi daha eşektir yarışında Ahmet kazandı. Doğru mu Ahmet? Aslanım benim.
Notları, notlar fakülte kurulu kararıyla işlenecek. Bu sebeple hemen O B S doğru olmaz. Yüzde altmış.
Arkadaşlar Çağrı Hoca okeyledi.
Efendim hocam.
Video çekebiliyoruz.
Tamam.
Ama telefonla konuşuyor.
Tamam, tamam hocam, ben ileteceğim.
İletecekmiş.
Görüşürüz hocam.
Hocam izleyicilerime selam vermek ister misiniz?
Selam.
<laughs>
Gençler.
Arkadaşlar eşeklere bakın, eşeklere. Bu eşeğimiz bizim yükümüzü taşıyor. Aa bırak bırak düşsün, direkt yere düşsün. <laughs>
Burası Yıldız Teknik.
Hadi gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar Twitter linki atıyorum Çağrı hocamın.
Ben beğendim, sen bulursun beğendim.
Kendisi harita mühendisinin kralı. Doğru mu?
Teveccüh ettiniz, teşekkür ederim.
Instagram'ı.
<laughs>
Adam benim ya.
Hocam yani
Güzel kızlar.
güzel kızlar için Instagram ahmet nokta ateş.
O kim lan?
H T Baran sıfır dokuz.
Ya Allah senin
<laughs> Hilmi Yavuz Aks Aksaç Aksaç.
Aksaç falan. Akgün amına.
Ben kullanmıyorum. Numaramı yaz.
Bu bu enayi kullanmıyor. Numara.
Numaramı yaz.
<laughs> Buğra dayımı tanıyorsun zaten. Orgeneral, Korgeneral hepsi Buğra dayım. Komutan.
Şuna basayım. Hangisi? Hangisine basmak istiyorsun?
Hoşçakalın.
Fanta reklam çekimlerine hoş geldiniz. Şey, evet Mehmet, şimdi bak uzaktan üç deyince döküyorsun. üç, iki, bir deyince döküyorsun.
Yapma yapma.
Aferin Mehmet. Şimdi iç, içiyorsun, tamam, ben bu sesle keseceğim ve iç, içmen lazım.
Yok, ben içmem. İçmiyorum ben Fanta.
Tamam o zaman Hayri'ye ver. Tamam doldur, Hayri'ye ver.
Tamam, doldurdum.
Bunu da içmeyeceğim.
Birine ver şunu, içsin.
Tamam, Hilmi'ye verdim.
Hilmi'ye ver. Hilmi iç. Sonra oh demen lazım. Tamam tamam. Sonra Mehmet seni gülüp böyle yapman lazım.
Haha.
Tamam.